Arkadaşlar öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum e, davetime katıldığınız için. E, sizlerle buluşma nedenim öncelikli olarak Mut'umuzun sorunlarıyla ilgili artı çözümleriyle ilgili ben kendi düşüncelerimi, vatandaştan aldıklarımı bugüne kadar sizlerle paylaşmak. E, bundan sonrası için de neler yapabiliriz, onlarla ilgili fikir alışverişinde bulunmak artı düşüncelerimi size aktarmak istiyorum. Yani öncelikle Mut, ardından Mersin, tabii ki tüm memleket hepimizi ilgilendiriyor. Ee, sonrasında da tüm Türkiye ile ilgili e, ne yapabiliriz e, düşüncesine hareketle hem ben kendi fikirlerimi e, sizlerle paylaşmak istiyorum hem de e, kendi ailemin olduğu, büyüdüğüm toprakların e, insanlarıyla bu düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Sizlerin de bu konuda aracı olmasını istiyorum tabii ki. Ee, sorunlar hepimizin yaşadığı sorunlar aslında birçoğunu bilmekle beraber. Ee, ben öncelikle kendimi tanıtmak isterim sizlere. Ee, mutlaka bildikleriniz var, eksik olan yerleri var. Ee, ben önce hep şöyle tanıtırım. Ee, kendimi Cumhuriyet'in emanet edildiği gençlerden birisi olarak görüyorum. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetimizi emanet ettiği gençlerden birisi olarak görüyorum. Tüm yaşamım boyunca da bu perspektifte, bu çizgide e, yaşantımı sürdürüyorum. Yani sosyal yaşantımı, siyasi yaşantımı, ticari yaşantımı bu bakış açısıyla bugüne kadar sürdürdüm. Bundan sonra da öyle yapıyorum. Tabii yaşamımızın içinde bir siyasi amaç da var. O siyasi amaç da yine Atatürk'ün aydınlattığı, Türkiye'nin daha iyi noktalara gelmesi için çizdiği yol, pusula. Yani pusulamız Atatürk aydınlanması. Ben oradan besleniyorum. Düşüncelerim oradan şekilleniyor. Türkiye'nin sorunlarına da, Mersin'in sorunlarına da, Mut'un sorunlarına da çözümü o bakış açısıyla anlatmaya çalışıyorum. Ona göre çözümler aramaya çalışıyorum. Ee, belki bugüne kadar yapmamız gereken bir takım e, görüş alışverişlerini bu sağlıklı yapamadık. Ama bundan sonra e, daha sık yapmamız gerektiği inancıyla e, bu ilk toplantımızı yapıyoruz. Tabii e, memleketle ilgili, Mut'la ilgili, Mersin'le ilgili, ülkemizle ilgili yapmak istediklerimizi ne kadar iyi şeyler, güzel şeyler söylesek de bunları hayata geçirmenin yolu siyaset. Ben bugüne kadar, daha doğrusu otuz yıldır Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde, Mersin'de Demokratik Kitle Örgütlerinde, Atatürkçü Düşünce Derneği'nde, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde ve Cumhuriyetçi tüm oda derneklerde e, düşüncelerimizi aktarmaya çalışan, oralarda çaba sarf eden, düşüncelerimizle, duruşumuzla katkı sağlamaya çalışan, biraz önce ifade ettiğim Atatürkçü aydınlanmanın ülkemizin her yerinde olması için bugüne kadar çaba sarf ettim, sarf ediyorum. Ee, tabii bunları saydığım kitle örgütlerinde alınan görevler ancak ve ancak siyaset, siyasetçilere, siyasi örgütlere baskı yaparak olabiliyor. Ama sorunları çözmenin yolu demokrasilerde tabii ki partiler kanalıyla iktidara gelmektir. Ee, bunun için de tabii ki seçilmiş noktasında olmak lazım. Bir partiden aday olmak lazım. Adaylık konusunda ilk deneyimi ben bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı oldum. Ön seçimi kazanmıştım. Adayı oldum. Yani o günden bu yana aktif politikanın içindeyim diyebilirim. E, hatırlarsınız e, Cumhuriyet Halk Partisi o zaman baraja takılmıştı. Dolayısıyla mecliste olma şansımız yoktu. Daha sonrasında da birkaç kez e, deneyimim oldu. E, daha doğrusu girişimim oldu. E, her an partide siyasetin içinde olmama rağmen e, ancak başarılı olamadık. Yani aday olma noktasında olamadık. Çoğu zaman da atama oldu. E, o konuda başarılı olamadık. Ha şimdi ne yapmak istiyorsunuz diye sorarsanız şu anda yapmak istediğim tabii e, önümüzdeki ilk genel seçimde en geç önümüzdeki Haziran ayında olması muhtemel. E, bana göre daha önce olacağını varsayıyorum. O seçimlerde Cumhuriyet Halk Partimizin adayı olmak istiyorum. Onun için çaba sarf ediyorum. E, bir mutlu insan olarak e, kırk elli yıldır da Mut'un sorunlarını bilen, bunun için çaba sarf eden bir seçilmiş arkadaşımızı da meclise gönderemediğimizi biliyoruz. E, bugüne kadar e, bu konuda söz sahibi olduğunu, seçildiğini söyle bildiğimiz arkadaşlarımızın da yeteri kadar katkı sunamadığını e, ben biliyorum. Yani bu Mut içinde geçerli, aslında e, yakın e, çevremizdeki ilçelerimiz için de geçerli e, bu değerlendirmem. Yani bu Erdemli içinde, Silifke içinde, Gülnar içinde, Anamur içinde geçerli. Bizim siyasetin dilinde eski içel dediğimiz, e, ikinci bölge denilen e, şehrin batısındaki vatandaşlarımızı temsil noktasında e, çok da ciddi bu bölgeyi düşünen siyasilerin olduğunda pek söyleyemeyiz doğrusu. Bu konuda girişimde bulunan arkadaşlarımızın da başarılı olduğunu söyleyemeyiz.
Ben tüm bu ilçelerimizin sorunlarını bilen, çözümlerini de bilen e, bir vatandaş olarak, bir sorumlu aydın, sorumlu siyasetçi olarak e, buraların sesi olmak istiyorum. Bunun için şimdiden çalışmalarıma başladım, başlıyorum. Aslında son altı yedi aydır çalışıyorum. Vatandaşlarımızla, kitle örgütleriyle, partilerimizle, sorun yaşayan herkesle birlikte olmaya çalışıyorum. Herhangi bir sıfatım olmadan da bu vatandaşlarımızın sözcüsü olmaya çalışıyorum. Sadece seçilmekle olmaz zaten. otuz yıldır benim yaptığım da o. Yani otuz yıldır, yirmi beş yıldır ne yapıyorum? Vatandaşın sorunlarını fırsat buldukça radyoda, televizyonda, siyasi parti örgütlerinde, demokratik kitle örgütlerinde dillendirmeye çalışıyorum. Söylüyorum, sorunları söylüyorum, çözümleri de söylüyorum. Vatandaşın sesi olmaya çalışıyorum daha doğrusu. Ee, bugüne kadar seçilme noktasında başarılı olduğumu söyleyemem tabii. Seçilemedik. Ee, hepinizin de bildiği gibi. Seçilmiş olsaydık belki şöyle eski milletvekili diye söyleyecektiniz ama ben işte şunu söylüyorum. Ee, kırk yıldır üniversite yıllarımdan bu yana sorumlu bir cumhuriyet genci olarak memleketime katkı sunmak istiyorum. Bunu da e, başaracağımıza da inanıyorum. E, tabii parlamentonun parlamentoya değer de katmak istiyoruz. Gazi Meclisimiz bugün son üç dört yıldır e, eski gücünden kaybetti. Yani meclisin çok da önemli kalmadığını, önemsizleştirdiği, önemsizleştirildiğini, değersizleştirildiğini de biliyoruz. Ee, ama ben ve benim gibi e, arkadaşlarımızın birlikleri, birlikteliğiyle, daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koymaya çalıştığı güçlendirilmiş parlamenter sistemi hayata geçirerek e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçmişteki o değerini göstermek istiyoruz. Çalışmalarımızda, çözüm e, önerilerimizde e, bunu hayata geçirmek istiyoruz. İlk genel seçimde de bunu başaracağımıza ben inanıyorum. Ee, kısacası Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk seçimde şu anda aday adayı olarak çalışıyorum. Bunu da gerçekten Mut'umuza, Gülnar'a, Anamur'a, Aydıncı'ya, Bozyazı'ya, Silifke'ye, Erdemli'ye, tabii ki tüm Mersin'e katkı sunmak amacıyla yapıyorum. Siyaseti klasik bir sözdür. Belki birçok kimse söyler. Ama ben siyaseti, beni yakın tanıyanlar çok iyi bilecektir. Biliyorlar ki siyaseti hakikaten halka hizmet etmek için, insanlarımızın sorunlarını çözmek için, insanlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğini daha iyi kurgulamaları için, daha iyi onlara bir gelecek sunmak için siyaset yapıyorum. Bundan sonra da öyle yapacağım zaten. Ee, inanıyorum buna. Ee, yirmi yıldır Değişmeyen bir iktidar var. Tabii ki seçilmişlere boynumuz kıldan ince, sandıktan çıkana omuzumuzda taşırız. yirmi yıldır vatandaşımız onay verdi. A K P iktidarda, saygımız sonsuz. Ama demokrasilerde değişim de e, gerekir. Hatta bu gerek değişimin gecikmeden olması gerekir. E, ben o zamanın geldiğine inanıyorum. Vatandaşlarımızın birçoğunun da buna inandığını görüyorum, duyuyorum, biliyorum. E, dolayısıyla ilk seçimde bunu gerçekleştireceğiz. Ben de e, o mecliste Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Cumhuriyetçi, Atatürkçü, e, memleketini seven, siyaseti gerçekten halkı için yapan e, bir milletvekili olarak e, çalışmak istiyorum. Şimdiden o çalışmalara başladım. E, bunu ilk defa da belki e, kayıt altında sizlere sunuyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.